Oymakbaşı Fatmana. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Oymak, ne durumlar? Ne ediyorsunuz? Nasılsınız? Ne yediniz? Ne içtiniz?
Çok iyi, her şey yaptık. Iz, ızgara yaptık, her şey, mantar yaptık.
Bu yayladan bahset bir de. Yayladan bahset.
Yayladan da yayla davarımızı sağardık, çökelimizi ederdik, peynir yapardık. Her şeyler yapardık. Çok güzel yayla yayla.
Bir dörtlük, bir dörtlük söyle bayım, bir dörtlük.
Ne söyleyeyim yavrum ya?
Şşt, kalk. Bir dörtlük söyle bayım hadi.
Ben mi sö- Aa.
Hadi bayım.
Seni yaylayamam elinden de kokun gelsin seherine geline.
Hadi.
Eşin mezarımı da derin eyleyim, derin eyleyim.
Ayağım acıdı, ayağım acıdı. Dur çıkma, çıkma oraya, çıkma. Tamam gidiyoruz, dur.
Söyleyemem, boğazım kötü.
Dörtlük söyle lan. Deme de deme deme.
Demem mi?
Ha.
Yaylam seni yaylamayımdan eline eline. Kes, kapat. Benim boğazım iyi değil.
Tamam. Evet Murat Çelik.
Arkadaşlar bugün e, güzel bir eğlencemiz oldu burada, pikniğimiz oldu. Allah tekrarına nasip etsin. Çoluğumuzdan, çocuğumuzdan kimsenin ağzını bozmasın Rabbim.
Boğazım şey.
Herkes mutlu ve huzur içerisinde olsun. Ee, bir de dörtlük okuyayım. Ye, yeryüzünde yürü be yalan dünya, sana konan göçer bir gün.
Buyur ağam.
İnsan bir ekim misali, seni eken biçer bir gün. Ye, yeryüzünde yeşil yaprak, yer altında kefen yırtmak. Başımız, başımız kara toprak, boynumuzu aşar bir gün. Gör yastığa düşer başın, gözlerinde kurur yaşın. Belki bir can yoldaşın kefenini biçer bir gün.
Sağ ol Murat abi.
Allah razı olsun. Alkışlayalım Murat abi. Ay canını yiyeyim ya.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Evet Servet Çağlayan buyurun.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Ben önce bütün gelenlere, herkese teşekkür ederim. Herkesin e, bu temiz havayı, bu doğayı gelip görmesini isterim.
Ama şuraya geç ama.
Bizi izleyenlere de saygılar, selamlar sunarım.
Eyvallah teşekkür ederiz Servet Bey. Gülsen Hanım.
<laughs> Ne diyeyim, <laughs> diyecek bir şey yok. Allah herkesten razı olsun.
Her şey çok.
Çok sağ olsunlar.
Ba ba başta bacılar olmak üzere emekleri gerçekten
Evet. E,
Fat abla çok emeğin
ödenmez yani.
bizi yalnız bırakmadılar.
geçti hakikaten. Her yerde hepsini eziyoruz. Yemek pişir, çay kaynat, çay demle, bulaşığı yıka.
Hep beraber yapıyoruz.
Hep beraber.
Emeğine sağlık, çok teşekkür ederiz.
Hep beraber yapıyoruz. Ben de teşekkür ederim.
Gülten'in Gülten'in konuşmasını kestik.
Ayrıca ayrıca şu mantar toplayanlara ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Gülten'i tekrar çağır. Afiyet olsun.
Mantar bayılttı mı yoksa sizi ya?
Ve ben mantar yemedim.
Meşhur Hanım sen bizim misafirimsiniz.
Ay sağ ol Mecnun, getirdiğin götürdüğün için çok sağ ol.
Büyük konuşmayı.
Onlar önemli değil.
Çok teşekkür ederim. Kaç senedir gelmiyordum. İyi oldu ya, eski günleri iade oldu. Çok güzel oldu. Herkesin eline koluna sağlık. Allah sağlık, sıhhat. Hep beraber uzun ömürlü yıllar olsun.
Gençler, yeğenim sen ne diyorsun?
Teşekkür ederim.
Sen?
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Sibel, Kirve.
Teşekkür ederiz Mecnun abi. Güzel eğlendik. Sağ ol.
Sat abla bir beri gel, bir şey de bize ya.
Anneme, babama, sana, hepinize teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olsun. Azra Hanım.
Çok eğlendik. Teşekkür ederim.
O kızım.
Beğendin mi Aslı burayı?
Asya buraya zor geldin ama zor gidiyorsun. Niye?
Burası çok güzel değil mi kızım?
Evet. Anacığım çok teşekkür ederim sana da.
Bir şey değil, sen de çok sağ ol, teşekkür ettim.
Sağ ol, var ol. Bize
Yurttaş pardon.
Al, he, ay, sağ ol, Allah tekrarına nasip etsin.
Oymakbaşı olarak bizi kabul ettiğin hizmetimizi gördün. Teşekkür ederiz.
Allah uzun ömürler versin hepinize. Çok sağ olun.
Sat abla bak yıllardan beri emeğimizi çekiyorsun bak her yerde. Ne demek istedin? Bir de şöyle gönülden şöyle yıllarda yıllar oldu yani. Bugünü anlatma bize.
Ben e, evleneli otuz dört yıl oldu.
Yıllar anlat.
E, buraya da hepimiz beraber geldiğimiz için o kadar mutluyum ki. Eşim de bana çiçek getirmiş, yayla çiçeği. Hopaz'dan.
Oo.
Kendisine hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.
<laughs> Bir öp, bir öpsene benim yerimce. Bir öp ne olur. Oo maşallah. Vallahi mutlu oldum şimdi, mutlu oldum ya gerçekten.
Ha, bu da konuşalım.
Ablacığım çok teşekkür ederim bize eşlik ettiğin
Konuşsun
Ben teşekkür ederim.
için gerçekten.
bakalım amcası.
Sen söyle bakayım. Sen buraya gelmek istemiyordun ama şimdi gitmek istemiyorsun kızım.
Burası çok güzelmiş be kızım.
Niye?
İstemiyorum gitmek.
<laughs> Ama güzel değil mi bura?
Gitmek istemiyorsun.
Güzel mi burası? Güzel mi?
Gitmek istemiyor musun kızım? He? Bu gece kalalım mı burada? Tamam. Hadi ben bir el sallayayım ben şöyle.
Aman emmi yavaş.
Şöyle bir el sallayayım bayım. Hadi şöyle bir geçin bayım hadi.
Hadi Allah tekrarına nasip etsin.
Hadi bayım hadi.
Görüşmek üzere.
Allah'a ısmarladık. Güle güle gidin. Şöyle bir geçin bayım hadi bakayım. Hadi.
Şey,
Gülten Hanım bir, bir şöyle bir röportaj alabilir miyim?
Alabilirsin.
Emeğine sağlık.
bize de bir çekek gel lan.
Çok teşekkür ederiz.
Yan yana durma.
Her yerde bizim hizmetimizi görüyorsun.
Ben teşekkür ederim.
Hakikaten e, seni hep geri plana dikiyoruz. E, e, Sat ablayı, seni, annemi, ne bileyim. İşte bayanları hep geri planda bırakıyoruz ama özür dileriz sizden.
O Hayır, ben razıyım. E, Hizmete razıyım. Hizmeti severek yapıyorum. Allah razı olsunlar. Herkesten, komşulardan, akrabalardan. Bizi dedi geldiler. Bizi yalnız bırakmadılar. Hepsine çok teşekkür ederim. Ben e, gelmeyenler de gelseydi daha iyi olurdu. Üzüldüm gelmeyenler için. Hizmete her zaman varım.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Hadi bakayım.
Ben teşekkür ederim.
Hadi iyi akşamlar. Evet.
Bir resim çekseydim Mecnun şöyle.
Haydi bakayım.